Evet, Kawasaki'yi sattım motoru. Şimdi dokümanlarını burada convenience store'da, yani diyordum yani her şey yapılıyor bunlardan diye. Dokümanlarını burada çıkarttık, print aldık, çıktısını aldık yani. Ee, şimdi arkadaşla beraber dolduruyoruz. Benim imza kağıdımın resmi göstergesi olan Inkan Shomesho ile birlikte göndereceğiz. Buralardan alıyorsunuz hemen böyle çıktısını vesaire. Doldurup gidecek şimdi arkadaş. Uzaklardan geldi. Motor alıp gidecek şimdi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim, ne diyeyim.
Uh, yeah, yeah.
Airbus A three twenty. Arkadaş da benim motoru aldı. Ee, ne iş yapıyorsun dedim. Narita'da oturuyormuş. Dedim hayırdır Narita'da ne yapıyorsun dedim. Airport'ta çalışıyorum dedi. Airport'ta ne yapıyorsun dedim. Pilotum diyor. <laughs> So Airbus A three twenty.
twenty, yeah.
A three twenty o. Airbus A üç yüz yirmi uçak kullanıyormuş. Hong Konglu kendisi. Japon gibi görünüyor ama. You're from Hong Kong but Australian passport.
Hong Kong. Yeah, Australian born, yeah.
Oh, Australian mı? Avustralya'da doğmuş. Ee, Hong Konglu uçak uçuruyor. That's really interesting.
Hey Turkey, I'd love to come to your country.
I hope so. You you fly there maybe in the future.
Uh, yeah, in the future maybe. Yeah.
İstanbul.
<laughs> I'd love to.
<laughs> İstanbul.
Oh yeah, yeah, is that where
<laughs> Şimdi kimlik kartında gördüm. Arkadaş doksan üç doğumlu. Arkadaş yirmi dört yaşında Airbus A üç yüz yirmi uçuruyor. <laughs> Maşallah yani. <laughs> That's insane. What? It's a no, normal job.
Nah, it's just a normal job, normal job. Yeah, normal job. It's like any other job, really.
Okay. <laughs>
It is. <laughs> It's like driving a bus. Like a bus driver.
Yeah, exactly. Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
one hundred ninety people.
Big, like big, big bus. Yeah, in the sky.
<laughs> Normal iş diyor yani, büyük otobüs sürermiş gibi diyor. Adam yüz doksan kişiyi uçuruyor. Uçak ya, uçak sonuçta. Küçük büyük fark etmez. Neyse, adam pilot olmuş yirmi dört yaşında. Güzel bir şey. Evet, inkan dediğim şey de bu. Ee, bu imza çubuğu yani. Bunu basıyorsunuz. Adama sahipliğini veriyorsunuz şey, arabanın. Üzerine geçirebiliyor yani. Bütün dokümanları hazırladık, doldurduk. Motor şimdi gidecek. Artık biraz daha büyütürüz nasipse. Ya da bakalım ya, hayırlısı. Redline Grafik'ten Japonic stickerları. Japonya'da yaşayan Hong Konglu pilota kandıralı motoru. <laughs>
Maybe I'll hit you up to buy me a car actually, because um, I need to buy at some stage.
Why not?
I want to get a Honda N S X, the old one.
Uh, oh, okay, old ones.
Yeah, yeah, yeah.
We can.
Uh, do they come up often? Do you ever export them to Turkey?
No, no, it's not Turkey actually. It's Europe and other countries.
No. Oh, oh, right, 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 right.
Turkey's regulations are...
Ah, gotcha. Yeah, yeah.
You can't. You can't.
But do you ever export N S X?
No, I export G T R as well.
G T Rs normally,
Yeah. G T R's thirty-four, thirty-three.
yeah. Yeah. Do you think it's open on the weekend? Maybe not.
No, it's definitely not.
<laughs> I'll do it when I get back.
Definitely not. It has to be on weekdays.
Uh,
Don't forget your inkan shome before you go.
Yeah.
I, al- I always forget that.
<laughs> It's a twenty minute drive for me as well to the Chiba one.
Oh, okay.
So it's annoying.
Evet, motosiklet gidiyor. Hadi bakalım. Ne kadar sattın derseniz e, iki yüz elli bin yene verdim. Bana da iki yüz elli bin yene gelmişti zaten. sekiz ay kullandık. iki yüz elli bin yene veririm. sekiz ay değil, ne kadar? Ee, on ay kullanmışım. Geçen sene Ağustos yirmi beşte almıştım. See you.
Bye.
Arkadaş Narita'ya gidiyor şimdi. En az iki saatlik yolu var. Ya da üç saat.